ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Yücel Acer, Şehit Astsubay Kıdemli Üst Çavuş Yavuz Gökhan Şahin'in cenaze törenine katıldı. Geçtiğimiz gün İstanbul Boğazı'nda yük gemisiyle çarpışarak alabora olan sahil güvenlik botunda şehit düşen Astsubay Kıdemli Üst Çavuş Yavuz Gökhan Şahin için Şehitler Camii'nde bir tören düzenlendi.
Sizler de hep beraberce bir arada yaşıyoruz. Sizler de hep beraberce bir arada yaşıyoruz. Belki birbirimize maddi ve manevi haklarımız geçmiştir. Değerli kardeşimiz, şehit kardeşimiz görev esnasında hayatını kaybetti. Rabbimiz geride kalanlarına sabırlar ihsan etsin. Rabbimiz inşallah Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber kılsın. Onunla beraber hepimizi cem etsin.
Cenaze törenine şehidin yakınlarının yanı sıra Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş, Çanakkale Valisi Hamza Erkal, Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Acer, askeri ve mülki amirlerle kalabalık vatandaş grubu katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından şehidin naaşı askeri törenle toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kabiri cennet olsun, nur olsun inşallah.
Manga. İleri. Bak. Şehit al.